Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün zeytin topluyor. Ee, zeytinlerimiz oldu bahçede arkadaşlar. Bahçede zeytinlerimizi toplayan. Aa bak böyle böyle olmuşlar. Kimi kırmalık olmuş. Bunlar kara kara ama pembe pembe güzel oluyor arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle hep beraber zeytin toplayalım arkadaşlar. Şöyle güzel olmuşlar bunlar. Ben geçen topladım bir kısmını. Şey yaptım, kırma ettim arkadaşlar. Onlardan şöyle eden bakan yenilir gene. Besmelemizi çektik tabii içimizden. Allah'ım yedirmek nasip etsin ya Resulullah. Bugün de hava kış kış. Kış bugün havada. Şöyle toplayalım. Zaten şey yapmıyoruz. Daraklan falan daramıyoruz. Zaten daranacak kadar yok. Şöyle toplayalım. Şöyle toplayan bakalım da. Bir iki ağaç var böyle yeşil de. Böyle bir iki ağaç var arkadaşlar yeşil. Onları dedim kırma edem, çizme edem. Ötekiler zaten kararmış. Anam da ne güzel ötüyorsun sen oğlum öyle. Duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Ter de adam burnundan akıyor. Vallahi. Şöyle toplayayım da. Heh. Bugün de hava bugün de hava kış bulutlu gibi. Demin gelirken acık hava çileyen dedi. Çileyen dedi ya hani açıldı açıldı. Açıldı. Ha şurada da var bir ağaç. Onları da toplayacağım ince. Şu karaları da topladım. Bunlar da güzel oluyorlar. Bak böyle pembe pembe oluyor bunlar sonra. Kara oluyor da sonra pembeleşiyorlar suyun içinde. Taş kırma yapacağız bunlarla. Dur bakalım o yanı geçeceğim. Altlarda kalmış bir. Aşağılarda kalmış. Kalmadı gari. Geçen de de topladım ya ben bunlardan. Azaldılar. Heh. Şöyle toplayayım da. Şöyle altına bir yaygı gibi bir şey yaydım. Heh. Dut da pek güzel olmuş. Baksanıza dutuma. Bu dut yedi veren. Görünüyor mu oradan o? Aha bak bu dut. Dut, duta görünüyor. Bu dut da yedi veren o. Ha bak arkadaşlar. Dutlar var üstünde. Havalar sıcak diye olmadı bunlar. Havalar serinledi. Serinleyince şey oldular. Kendilerine geldiler yazık. Kendilerine geldiler. Bahçeler bilen yeşerdi biberler.
Aa, köy hayatı arkadaşlar. Isırganlar da bitmiş orada. Dur bak arkadaşlar, ısırganı da göstereyim. Aa, arkadaşlar ısırganlar. Kimi ciciklen diyor, kimi ısırgan diyor. Bileniniz vardır, işlerinizde biliyorsunuzdur. Bunlar da semizotu. Bu ağaçtan dibini suladığımızdan çıkmışlar maşallah. Ne güzel olmuşlar bakın. Yemyeşil olmuşlar. Bunlar bir aya kadar otlu, gözleme, dolama olur. Olur arkadaşlar. Pek güzel olmuşlar. Yeşil yeşil. Bahçelerde yeşerdiler. Bak tekrardan yeşermiş bahçelem. Bak bunlar da jelipone biber. Dallanda kaldılar gari de. Aha bak. Jelipone biberler. Suluyoruz daha bunları biz ölmesinler diye. Bak pazı yapraklarımı. Bakın pazı yapraklarım falan pek güzel oldular. Şöyle. Aha bak. Pek güzel. Anam da ne güzel ötüyor. Ha, biberler de kırmızı armışlar. Bunları da toplarım da. Kaşık turşusu ederiz arkadaşlar. Ben kapatayım diyor, sonra görüşeceğim. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Başladım bizim mübarek saya.
Sayayı başladın.
He? Başladın mı sayaya?
Sağ ol, kolay geldi.
Hadi bakalım hadi.
Sen kolay gelsin dedin mi?
He, kolay gelir değil mi?
Kolay gelir gari.
He, ben zeytinlerden azıcık yoruldum da.
He.
Azıcık seni çeken şöyle dedim.
İyi etmişsin.
İzleyicilerimize gösteren bir dedim.
İyi demişsin.
He, aa, buradaki zeytin de var toplanacak. Ötekiler hep kararmış ama bunlar neden öyle yeşil, ötekiler kara. Aha bak bunlar da yeşil bak aha arkadaşlar. Aha bunlar da yeşil. De büyümemişler. Bunlar da Edremit değil mi la? Ama bunlar niye onlardan değil bilmem. Ama ötekiler iri, bunlar küçük kalmış küçük. Bunlar daha kararmışlar bakın. Aha. Buruşmuşlar o kadar sulama. Bak aha buruşuyorlar. Niye buruşuyorsunuz bilmiyorum ben. Sıcak geliyor sıcak. Aha bu da eşek zeytini. Aha bu da eşek zeytini bakın. Bunları da toplayacağım ince birazdan bakan büyüyor. İnşallah elim erer de toplarım bunları ben. Vallahi. Kızım ne diyorsunuz siz? Aman da tavuklarıma bakın. Anam onu ya tamam. Bak bak bak. Adam benim kızıma da. Bak. Neredesiniz siz? He? Abanın yanına mı geldin sen kızım ya? Aman benim kızıma da. Her yeri tüy etmişsiniz. Ha, her yeri tüy etmişsiniz. Bunlar tüy değiştiriyor herhalde. Ha, tüy değiştiriyorlar tüy. Bunlar da pek küçük ya. Küçük müçük ne için toplayacağız abi. Bak bak. Evet de bu yıl zeytin de çok ama gene de bağlı pazarda. yetmiş seksen lira diyorlar bizim burada zeytinlere. Bak bak böyle bizim bunlar küçük bunlar. Ötekiler de öyle bunlardan ama. Erik de maşallah sulandıkça bakın yeşermişler yazık. O benim kuzum ha. Ah, dur bakalım kablodan da geçem.
Geçen bir buralara. Ha bak bu da o zeytinlerden ama bunlar iri iri. Bunlar iri. Ha valla ötekiler kararmış. Ha bak arkadaşlar. Ha bunlar ne vardı kararmışlar bilmiyorum ben. Aha. Aha kara kara. Kara kara olmuşlar. Bak gene birikmişler. Bakın bakın arkadaşlar bakın Allah'ın aşkına. Ben nereye gidersem arkamdan geliyorlar. Kızım siz neden böylesiniz siz? Ben sizi vallahi yerim bak ben sizi. Ey, ey kızım. He kızım. Sen enkire gaz gibi geçmişsin kız. Oturmuşsun ya. He kızım benim. Aman buralarda da darı çıkmış arkadaşlar. Bunlara da arat veriyordum ya. Darı çıkmışlar burada. Eksen çıkmazlar. Vallahi çıkmazlar. Ha bunlar da mavici de mavici. Mavici bunlar. He? Horoz. Horozlar bunlar iki tane horoz. Aha. Biri de burada. Bunlar mavicilerin horozu. Aha bu mavi siyahı tavuk diye aldık biz bunu. Horoz çıktı bu. Ha, bu horoz çıktı ha bu siyahlı. Aha bakın. Bu horoz çıktı. Biz bunu tavuk diye aldık. Horoz çıktı. Oldu iki tane mavici horoz. Ha böyle arkadaşlar. Ha, limon ağacı da yeşermiş. Yazın kuruduydu. Yazın kuruduydu. Yeşermişler. Her şeyler bitiyor gari. Bitiyor arkadaşlar. Bak bunlar da buruşmuşlar gene. Buradan da delik ne delinmiş burası. Burada bir yılan mılan mı gitmiş ki buraya? Hı. Delinmiş şurası da. Vallahi insan korkuyor buralar. Yılan deliği mi bilmiyorum ki. Arkadaşlar şimdi şey yaparken, zeytinleri kırarken görüşem turtlağımı da gösteren ben size bir. Turtlağımı da göstereyim ha. Ispanaklarım bitmiş. Bitse ne olacak? Aha bak sarmaşıklar var içinde ha bak. Aha bak sarmaşık. Her yaka sarmaşık aha. Bu sarmaşığı baş edemedik. Bu neden baş olmuyor biliyor musun arkadaşlar? Biz buraya hayvan gübresi döktüydük. Hayvan gübresi döktüğünün her yere çeşit belirsiz ot. Kış geldi mi kışlık ot ayrı, yaz geldi mi yazlık ot ayrı. Vallahi. Aha buranın otları ayıklanacak. Bak ıspanaklar beliremiyor içinde. Turplar da baksanıza ne dayı oldular. Aha bak kafa yapmaya başlamış. Aha. Aha bak. Aha. Bak. Ne güzel olmuşlar maşallah. Pek güzel olmuş. Aman ben de bayağı buraya geçmediydim. Geliyoruz gidiyoruz aha buradan. Anca işlere yetişebiliyoruz. Bunlar da brokoli bak arkadaşlar. Bakın size gösterdiğimde, ha size gösterdiğimde geçtiydim buraya ben. Buraya öyle geçtiydim. Burada da roka ektiydim ben. Aha rokalarda su istiyor her şeyler su. Bitti rokalar da. Sulanacaklar. Bu zeytinleri bir toplayayım bakalım da. Bir de onları ederiz. Aha bak burada da roka bitmiş. Ha bak ne güzel. Ha bak bunlar brokoli. Ha bak. Maşallah bunlar pek güzel olmuşlar. Pancarlara da bir bakalım bir. Şuradan basmadan geçen.
Geçen ya buraya da tere diktim ya. Bunlar da seyrek sepildek çıkmışlar. Kuşlar mı yiyor ben de bilmiyorum bu tereleri. Aha, bunlar da pancar bakın arkadaşlar. Bakın abi kafa bağlamışlar bak. Aha. Bak kırmızı kırmızı. Kırmızı pancar bunlar. Pancar deyince şeker pancar falan anlaşılır. Kırmızı pancar. Yemeğe ne diyoruz ya? Aha onlardan. Yemeklik pancar. Aha bak. Ha. Bunlar böyle işte bak bayağıca büyümüşler. Bunların içi kırmızı olan şeylerden, turplardan. Şunlar kırmızı turplardan. Ha bak ıspanaklar ne de olmuş bak. Bak orla ottan bürümüş kalmış da. Ha bak ıspanaklar. Kırmızı köklü ıspanak bunlar. Abinci birazdan şu işleri bitireyim de bir de bunları sulayan bakalım. Her şey iş istiyor. Ne yapacaksın? Yapacağız. Allah sağlık versin de yapam. Ha bak bunlar da kararmış. Bak kararmışlar. Bunları kara zeytin ederiz. Zebil mi olacak? Kendi bahçemizin işi, mahsulleri. Ben kapatam da sonra görüşürüz. Arkadaşlar ne istek diye vallahi kayırdım ben de ne istek ki diye. Hadi dedim acık şurada şey vardı. Bulgurum var azıcık şöyle. Hemen eşimle ikimize birer tabak yeter herhalde. Şurada da yeşillikler var. Maydanoz var. Nane topladım. Ondan sonra da acık da marul vardı. O diktim ya marul. Ondan valla salça da yok ya. Şişe domatla edeceğim gari. Soğanım da burada. Şimdi şöyle şunu ıslatayım ben. Şöyle suyum da kaynadı çaydanlıkta. Yoruldum da vallahi yeri de. Hemen ne yapacaksın? Acıkılıyor da. Heh. Bu böyle dursun bakalım da kapatıverin şunu. Şundan kapatıverin de şeylensin, dinlensin. Kısır ettiğimde tekrar görüşelim. Kısırımı yaptım ben arkadaşlar. Eşime sürpriz edeceğim ince. Arka bahçede işleniyor. O saya ediyor. Tabii karnı da acıktı adamın. Ne etsin yazık. Şimdi ben bunu ettim ya şişeyle iki şişe açtım. Açık oldu rengi ya. Olsun varsın bir şey olmaz. Burada da pesemetlerimiz var işte. Turşum var. Bardaklarımız orada. Burada da çayım kaynıyor. Şimdi onu demleyeceğim. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Ee, kanalımda kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda.